Bir ülke ya da ordu kendi askerlerini ölüm kafesi denen bir noktaya bırakıp sonra da ölmeleri için gün sayar mı? Bu benzetme bana ait değil. elli üç Amerikan askeri kontrgerilla görevi icra etmek için konuşlandırıldıkları yere bu ismi vermişler.
I was actually on the first bird in. The next morning I wake up and I remember coming outside and I'm just thinking, like, what the fuck is this type of terrain situation? We were just completely surrounded, man. Like, there was <laughs> mountains on every single side of us. It was like living in a fishbowl.
Tarih onları haklı çıkarttı. Yapılan baskında bir katliam yaşandı. Videomu beğenirseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri iki bin bir yılında yaşadığı terör olayı sonrasında Afganistan'da Taliban ve El-Kaide ile etkin şekilde mücadele etti. Sonuçta iki bin askerini kaybetti. bir trilyon dolar para harcadı. iki bin altı yılında çok radikal bir karar verdi. Sınır bölgesinden Taliban ve El-Kaide üyelerinin yasaklı madde ve silah kaçakçılığı yaptığı, aynı zamanda yüksek değerli hedeflerin yine bu bölgeleri kullanarak sınır ötesinde komşu ülkelere geçtiği tespit edildi. Bunun için kritik sınır noktalarına karakol kurulmasına karar verildi. Burada aslında başka bir şey daha amaçlandı. Ta Afganistan'ın en ücra noktalarına kadar Amerikan askerleri güvenliği sağlamış, dolayısıyla Amerika'nın destek verdiği hükümet bu bölgelere kadar ulaşmıştı imajını vermek istiyorlardı. Bu noktalardan birisi de Nuristan iline bağlı Kamdesh eyaletinin bir nokta altı kilometre uzaklığında olan Hindikuş Dağları'nın eteğinde iki tane derenin birleştiği, üç tane vadinin kesiştiği bir nokta. Bu bölgenin savunmasız olduğu, araçla intikalin mümkün olmadığı, helikopter harekatının doğru düzgün yapılamadığı, uçakların bu bölgede uçuş gerçekleştiremediği, dolayısıyla savunulmasının imkansız olduğu defalarca bildirildi. Buna rağmen siyasi beklentiler askeri hedeflerin üstünde olduğunda tespit edilen noktaya kurulmasına karar verildi. Karakol kurulduktan üç ay sonra ikmal malzemesi almak için iletişimden sorumlu Üsteğmen Benjamin Keating yola çıktı. Yol o kadar dar ve Hindikuş Dağları'nın tepeleri o kadar acımasız ki taşlar bile yuvarlandığında paramparça oluyor. O araçla o dağı aşıp ikmal malzemesi getirmek neredeyse imkansız gibiydi. Benjamin Keating bu riski göze aldı. Dağın yamacından yukarıya doğru tırmanırken dereye yuvarlandı ve hayatını kaybetti. Karakola Keating Muharebe Karakolu adı verildi. Karakolun güvenliği için de kırk iki Afgan askerinden oluşan bir ileri karakol oluşturuldu. Fakat hiçbir zaman oradaki Afgan askerlerinin karakolun güvenliğini sağlayacağını düşünmediler. Bölge komutanları buradaki aşiret liderlerinin desteğini alabilmek için toplantılar düzenliyor. Hatta toplantılara da fazla dikkat çekmemek için sadece tişörtleriyle katılıyorlardı. Dört tane büyük aşiret de bu bölgede konuşlanmıştı. Yani bunların hepsini mutlu etmek mümkün değildi. Bazıları çünkü Taliban ve El-Kaide'ye yakınlığıyla bilinen aşiretlerdi. Amerika Birleşik Devletleri her yıl bir nokta üç milyon dolar bölgeye destek için gönderiyordu. Fakat bu az alan aşiretler yüzlerini Taliban El-Kaide'ye, sırtlarını ise Amerikan askerlerine, Amerikan hükümetine döndüler. Yani Amerika Birleşik Devletleri burada iyi bir şeyler yapmaya çalışırken aslında tam tersi buradaki güvenlik riskini arttırdı. Üç konuya dikkat çekiliyordu. Bir, Amerika Birleşik Devletleri ve destek verdiği hükümet. Afganistan'ın her bölgesinde etkin imajı yaratılacaktı. Diğer ikinci husus ise tamamen yerle bir olmuş altyapı düzeltilecekti. Fakat bir nokta üç milyon dolarla nasıl olacak da Afganistan'ın altyapısı düzeltilecek? El-Kaide ve Taliban ihaleleri alan aşiretlerin, firmaların sahiplerini öldürerek bu bölgede gözdağı vermeye başladı. Aynı zamanda camilerin, binaların kapılarına, pencerelerine çeşitli broşürler asarak artık Amerika'ya destek verilmemesi istendi. iki bin sekiz yılına kadar karakola çeşitli taciz atışları olsa da kapsamlı bir baskın yapılmamıştı. iki bin sekiz yılına gelindiğinde Kamdesh kasabasına otuz iki kilometre mesafede olan Vinit kasabasında Amerikalıların kurmuş olduğu başka bir karakola yüz elli iki yüz Taliban militanı tarafından baskın düzenlendi. Ve bu baskında dokuz Amerikan askeri hayatını kaybetti, yirmi yedi Amerikan askeri ise yaralandı. Baskın sonucunda hemen Keating Karakolu tekrar gündeme geldi. Karakolun kaldırılması için talepler arttırıldı. iki bin dokuz yılının sonbaharında karakolun kaldırılmasına karar verildi. Bu bilgi Taliban ve El-Kaide militanlarına ulaştığında hala etkili olduklarını göstermek için aslında bir fırsat ellerine geçmişti. Bu istihbarat açığı Taliban ve El-Kaide tarafından değerlendirildi. Yaklaşık üç yüz dört yüz kadar olduğu bilinen militanı toplayarak karakola baskın yapmak üzere Hindikuş Dağları'nın tepesine konuşlandırdı. Bazı militanlar kasabaya inerek baskını aşiret liderlerine haber verdi ve evlerinden çıkmaması için onlara uyarıda bulundu. Ve herkes ışıklarını kapattı, evlerinde sessiz bir şekilde operasyonun başlayıp bitmesini beklediler. üç yüzden fazla militan yavaş yavaş karakola doğru ilerlemeye başladılar. İlk önce kırk iki Afgan askerinden oluşan ileri karakolu etkisiz hale getirdiler. on Afgan askeri yaralandı. Diğerleri ise bölgeden kaçarak uzaklaştı. Sis bütün karakolun üstünü kaplamış durumda. Hindikuş Dağları'nda sabahın altısı ilk roketi Taliban militanları karakola doğru gönderiyor. Roket sislerin içerisinden karakola doğru yöneliyor ve binaya isabet ediyor. Hemen destek isteniyor. Karakol komutanı Cordoba, tim komutanı olan Yüzbaşı Romeşe askerlerini savunma pozisyonuna alıyor. İçlerinde hep şu düşünce var. Karakolun düşeceğini biliyorlar. Kafalarını yukarıya kaldırdıklarında ateş edecekleri hedef yok. Sisten hiçbir yer görünmüyor. Adeta ölüm olup mermi yağıyor.
And it's just fucking muzzle flashes sporadically through the mountains, like coming in. And I was just like, you've got to be fucking kidding me. Like,
Taliban militanları karakola doğru yaklaşıyor. Bir taraftan karakolu baskı altına alırken diğer taraftan yavaş yavaş karakolun içerisine doğru sızmaya başlıyorlar. Binaları ele geçirip yakıyorlar. Artık Amerikan askerleri iki üç binanın içerisinde sıkışmış durumda. Diğer binalar ise alev alev yanıyor. Taliban militanları karakolun içerisinde, dağlarda ise Amerikan askerlerinin kaçmasını engelleyecek sadece üç beş kişi kalmış. Düşünebiliyor musunuz? Küçücük bir çanağın içerisinde iki yüz elliye yakın Taliban militanı, elli üç Amerikan askeri göğüs göğüse çarpışıyorlar. Makine tüfeği ele geçirip onunla Taliban militanlarına karşı koymaya çalışıyorlar. Sis yavaş yavaş dağılmaya başladığında her şey çok daha net görülüyor. Karakolun içerisinde bir katliam yaşanıyor. Cephanelik havaya uçmuş durumda. Amerikan askerleri artık ellerindeki cephaneyle bu baskını savuşturmak durumunda. Uçaklar yukarıda uçmaya başlıyor fakat yapacak bir şey yok. Çünkü orası uçakların harekat yapabileceği bir bölge değil. Zaten karakol komutanı da diğer bölgedeki üst komutanları da bunun farkında. Helikopterler destek için geliyor fakat doğru konumlanamıyorlar. Sadece Hindikuş Dağları'ndaki Taliban militanlarını geri püskürtmekle uğraşıyorlar. Bir müddet sonra Romeşah Taliban militanlarını geri püskürtmeyi başarıyor. Bu sefer de doğru konumlanmış olan helikopterlerin atış baskısına giriyorlar. yüz elliden fazla Taliban militanı öldürülüyor. Sabah altıda başlayan çatışma saat on yedide hala dağların yamaçlarında sürüyor. on iki saat göğüs göğüse süren çatışma artık sonlanmak üzere. Taliban militanları geri çekilmek zorunda kaldı. Böylesine savunmasız bir karakolda nasıl olur da sadece Afgan askerlerinin koruduğu bir üs noktası, ileri karakol noktası oluşturulabilir? Eğer sen kurduğun karakolu koruyamayacaksan neden bu karakolu buraya konuşlandırıyorsun? Yani bu kadar etkisiz, yetkisiz ya da personelin yetersizse neden iki bin altı yılında böyle radikal bir karar alıp sınır bölgelerine karakollar oluşturmaya kalkıyorsun? Sonuç olarak kurulmasına herkes tarafından karşı çıkılan Keating Karakolu üç Kasım iki bin dokuz tarihinde üç yüzden fazla Taliban militanı tarafından baskına uğratıldı. Ve bu baskında da aynı Bint kasabasındaki karakola yapılan baskında olduğu gibi dokuz Amerikan askeri hayatını kaybetti ve yirmi yedi Amerikan askeri yaralandı. Karakolun hemen kapatılmasına karar verildi. Daha sonra karakola Taliban militanları gelerek askerlerin alamadığı haberleşme cihazları, diğer mühimmatlar, silahları yağmaladılar. altı gün sonra ayın dokuzunda Amerika Birleşik Devletleri'nin B bir bombardıman uçağı karakolun olduğu yeri bombalayarak Kullanılmaz hale getirdi. Buna rağmen daha sonraki günlerde drone ile alınan görüntülerde enkazın üzerinde hala Taliban militanlarının dolaştığı tespit edildi. Amerika Birleşik Devletleri siyasi hedeflerine ulaşabilmek için askerleri, sivilleri, kendi vatandaşlarını, kendi ordusunu her zaman bu şekilde mağdur etmeye devam eder politikalar izliyorlar. Bu politikalarından vazgeçmedikleri sürece bu kayıpları yaşamaya devam edecekler. Afganistan'da yirmi yıl Taliban ve El-Kaide ile mücadele ettikten sonra Afganistan'ın hala günümüzde yaşadığı sorunlar ortada. iki bin kayıp veren Amerika Birleşik Devletleri bir trilyon dolar para harcamasına rağmen acaba beklediği siyasi hedeflerine ulaşabildi mi? Ben bunlardan çok uzak olduğunu düşünüyorum. Sadece kayıplar verildi, paralar harcandı fakat beklentiler hiçbir zaman Afganistan'da karşılanamadı. Sizlere Keating Karakolu'nda yaşanan katliamı tüm ayrıntılarıyla anlattım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.